Selamun aleyküm. Bugün miladi 4 Aralık 2022 Pazar, Hicri 1444 10 Cemaziyelevvel. Günün ayeti. Onların sözlerinin seni üzdüğünü biliyoruz. Aslında onlar seni yalanlamıyorlar. Fakat o zalimler Allah'ın ayetlerini inkar ediyorlar. Günün hadisi. Yiyiniz, tasadduk ediniz, giyiniz. Fakat bunları yaparken israfa ve tekebbüre kaçmayınız. Tarihten haberdar olmak için tarihte bugün neler yaşandı hep birlikte bakalım. 1945 ABD Senatosu 65'e karşı 7 oyla Birleşmiş Milletler'e katılma kararı aldı. Birleşmiş Milletler 24 Ekim 1945'te kurulmuş ve ABD kuruluş çalışmalarında başı çekmişti. 1996 Başbakanlık Yüksek Denetleme Kurulu, Çiller'in ABD'deki mallarının değeriyle bu malların alınması konusunda gösterdiği belge ve miktarlar arasında büyük fark olduğunu açıkladı. Daha önce Başbakanlıkta yapmış olan Tansu Çiller, mal varlığının kaynağını açıklamakta zorluk çekmiş, buna rağmen hakkında verilen gensoru mecliste kabul edilmemişti. 2004 Dünyada 134 ülke ölüm cezasını kaldırdı. ABD, Çin ve Rusya'nın da aralarında bulunduğu 62 ülke ise ölüm cezasını hala sürdürmektedir. 2014 Çeçen topraklarının işgaline ve kukla yönetime tepki gösteren Çeçen direnişçiler, başkent Grozny'de geniş çaplı bir operasyon düzenledi. Mücahitler kukla Kadirov yönetiminin 10 polisini öldürdü, 28'ini yaraladı. 2014 MEB'in düzenlediği 19. Milli Eğitim Şurası'nda Osmanlıcanın liselerde zorunlu ders olarak okutulmasına oy birliğiyle karar verildi. 2016 Mısır'da Siyonist güdümlü junta Gazze sınırında yer alan ve Filistinlilerin can damarı olarak gördüğü tünellerden 7'sini daha yıktığını açıkladı. Junta yönetimi ayrıca ülkenin kuzeyindeki El Kalyubiye'de 41'i Müslüman Kardeşler Teşkilatı'na ait 71 derneği de kapattı. 2018 Doğu Türkistan'ın tanınmış alimlerinden Abdülkerim Abdülveli Çin zindanında şehit düştü.